Yani
Efendim?
beni götürecekti.
Ben sana götürmeyeceğim dedim mi?
O çıkarız dedin ya.
E çıkarız işte.
İyi.
Çıkarız dediğim dışarı.
Ha, gel.
Hani bu tişörtü çok seviyorsun diye yırtık.
Hep bunu.
Hep bunu <laughs> giyiyorum.
Gel. Gel annem.
Kızım. Ne yapıyorsun?
O şey.
SAÇLAR SARILMIŞ. Misafir vardı ya.
Ha, ha.
Eğlendiniz mi?
Ay çok tatlı kadınlar ha.
Heh.
Matrak.
Çok tatlılar değil mi?
Hmm.
Mutlu oldunuz.
Çok mutlu olduk.
İyi iyi. Harika.
Ha.
Kahveler, çaylar. Ay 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 ah ah.
Ama
Ama anne bu da bu, buraya konmak zorun. E ne yapayım, gitti saat.
görmüyorum diye gitti vallahi.
Gitti yani ama olmaz.
Tamam tamam.
Benim suçum ne ya? Bağırma değil, kolumun altında.
Doğru.
Korktu çocuk. Gel kızım korkma. Gel kuzum gel. Korktu.
Özgür kız oldu.
O fink mi atıyor?
He.
Gel kızım gel yukarı. Gel gel gel. Gel.
Akşama pusete mi gelecek?
Ah. Gezecek o.
Akşama pusete yerim ben onu. Götünü, götünü yerim.
Heh, ne yapıyorsun? Denmez anne. Popo denmez. Poposunu denir.
Poposu poposu.
Ha. Ee, keyifli bir gün geçti yani.
İşte ne? Bir gün değil yarım gün.
Ah, pastaneden pasta mı geldi?
Baklava.
He?
Bunlar okey oynuyorlar.
Ha.
Komşularımız. Okeyde kaybetmiş ikisi, ikisi kazanmış.
E sana